Selam arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz üzere ve bu videoya asıl geliş sebebiniz olan bir içerikle karşınızdayım. İçeriğimiz Dlive nedir? Dlive nasıl bir platformdur? Dlive'da nasıl yayın açabilirim? Ve Dlive'da nasıl bağış atabilirim? Bağış sistemi nedir? Ve çok daha fazlası bu videomuzda yer alacak. Ufak bir hatırlatma, videonun geri kalanında size daha iyi bir anlatım sergilemek için facecam olmayacaktır. Umarım anlayışla karşılarsınız. Daha fazla zaman kaybetmeden ilk ve genel sorumuz olan Dlive nedir sorusuyla başlayalım. Öncelikle size Dlive C E O'sunun yazdığı bir metinden alıntı yaparak başlamak istiyorum. Çoğumuz YouTube veya Twitch'te içerik üretmeye veya izlemeye başladık. İçerik üreticileri olarak eğlendirmeye ve fikirlerimizi hayata geçirmek için çok çalışıyoruz. Yıllardır katkıda bulunduk ve geleneksel platformların küçük bir başlangıçtan milyar dolarlık şirketlere doğru büyüdüğünü gördük. Ancak karşılığında ne aldık? Daha yüksek para kazanma bariyerleri, haksız içerik teşvikleri ve artan platform ücretleri nedeniyle daha az kazanç. Dlive'ın misyonu, üreticileri ve izleyicileri devrim niteliğindeki bir ödül sistemi aracılığıyla güçlendiren bir değer paylaşımlı canlı yayın platformu oluşturmaktır. Bunlar Charles Vine, yani Dlive kurucusu ve C E O'sunun sözleriydi. Peki ya bir kullanıcı gözünden Dlive nasıl bir platformdur? Ben bu konuya tamamen kendi gözümden bakmak yerine hem kullanıcı hem izleyici hem de bir yayıncı olarak ince-, incelediğimde size şunları aktarabilirim. Dlive şimdiye kadarki ye-, tüm yayın platformlarının aksine izleyicilerine ve yayıncılarına en çok değer veren birinci platformdur diyebilirim. Peki bunları neye dayanarak söylüyorum? Şimdi izleyeceğiniz kesit kendi yayınımdan bir kesit. Önce o kesiti izleyin, ardından konuşmaya devam edelim.
Allah.
Bu kesitin ne olduğunu anlamamış olan arkadaşlar için bu kesitte staff ekibinden Thompson Walker adlı yetkili geliyor, selamını ve desteğini verip gidiyor. Peki staff ekibi nedir? Herkese mi yardım ediyor? Staff ekibi küçük büyük tanımaksızın Dlive'de bulunan farklı ve kaliteli içerik üreten tüm yayıncılara destek veren bir ekip. Ve bu tabii ki yaptığınız yayının kalitesine, size ve içeriğinize bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Peki staff bağışları Dlive'e bağlı bir şey midir? Hayır değildir. Staff ekibi gözüne çarpan ve kaliteli tüm yayıncılara ufak da olsa elinden geldiğince yardım ediyor ve sizlerle sohbet ediyor. Yani anlayacağınız üzere bu destek sadece maddi değil, aynı zamanda manevi de. Evet, ekranda gördüğünüz yer Dlive'ın Global Trend bölümü. Global Trend nedir? Global Trend'e nasıl çıkabilirim? Global Trend'in amacı nedir? Staff ekibi özel özel tüm yayıncıları, yayınları gezerek kaliteli ve farklı içerik üreten yayıncıları alıyor ve global trendlere koyuyor. Global trendlere koyduğunda peki ne mi oluyor? Siteye giren tüm kullanıcılar önce sizin yayınlarınızı görüyor. Eğer cidden kaliteli bir içerik üreticisiyseniz insanların dikkatini çekiyor ve yayınlarınıza daha çok takipçiyle buluşma şansı elde ediyorsunuz. Bur- buraya global bir, e, trend bir, trend iki, trend üç, trend dört olarak ilerleyen bir yer. Buraya çıkmak ise yine size bağlı. Az önce de bahsettiğim gibi farklı içerik, kaliteli içerik. Peki sadece buradan mı destek alabilirim? Hayır. DLive'ın izleyicilere ve yayıncılara değer verdiğini gösterdiği bir diğer yer. Dlive Türkiye Discord sunucusu. Şu an gördüğünüz yer Dlive Türkiye Discord sunucusunun yardım merkezi kanalı. Yardım merkezi kanalında guardiyanlar ve Discord görevlileri aralıksız bir şekilde çalışıyor, sizin sorularınızı yanıtlıyor ve bu işten asla sıkılmıyorlar. Burada sorulan hiçbir soru cevapsız kalmıyor. Bu da DLive'ın izleyicilerine ve yayıncılarına göster değer verdiğini gösterdiğinin en büyük kanıtları diyebilirim. Ve bu kadar anlattığım şeyin kısa ve öz bir özeti olarak size şu cümleyi söyleyebilirim. Dlive kendini geliştirmek isteyen veyahut gelişmekte olan tüm yayıncıların buluştuğu yayın platformudur. Peki geldik şimdi diğer sorumuza. Dlive'da yayın nasıl açabilirim? Dlive'da yayın açmak sandığınızdan çok daha basit. Ben kendi kullandığım şekilde size örneklendirerek elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sağ üstte bulunan profil fotoğrafınızın hemen yayındaki, yanındaki kamera şeklindeki yere basıyorsunuz. Girdiğiniz yerde title yani yayın başlığınız, yayın diliniz, kategoriniz hangi oyunda olacaksa kategoriniz ve tekrarınızı yayınladığınızda Dlive'da tekrarınızda gözükecek arka plan resminiz ya da resminiz diyebilirim. Ee, bunları ayarladıktan sonra altta kaydetin yanında bulunan kodlayıcı sunucu bilgilerine tıklıyorsunuz. Öncelikle karşınıza şu an olduğu gibi boş bir ekran çıkacak. Altta bulunan sunucu U R L'sini tekrar oluştura bastığınızda karşınıza yayın U R L'si ve yayın anahtarı çıkıyor. Bu yayın U R L'si ve yayın anahtarıyla ne mi yapabilirsiniz? Şimdi gelin size onu anlatayım. Size tamamen kendim, e, kendi kullandığım yayın programı olan O B S üzerinden anlatacağım. Başka bir yayın programı kullanıyorsanız o yayın pro- programını yorumlara yazar, yazarsanız o konuda da size yardımcı olabilirim. O B S'e girdiğip, girip ayarlar dediğinizde soldan yayın kısmına geliyorsunuz. Sunucu kısmına yayın U R L'nizi, yayın anahtarı yer, e, yerine de yayın anahtarınızı yapıştırdıktan sonra yayını başlat dedikten sonra yayınınız artık Dlive'da aktif bir hale geliyor. Peki şimdi geldik bir diğer sorumuza. Dlive bağış sistemi nedir? Dlive bağış sistemi nasıl çalışıyor? Şimdi size kısa ve öz bir şekilde bunu anlatacağım. Dlive bağış sistemi limon adı altında çalışıyor. Yani sol üstte şu an mouse'umun imlecinde gördüğünüz şekilde limon bakiyesi olarak yazıyor. Peki bu limonlar nedir? Nasıl çalışabilir? Şimdi ufak bir yayıncıya girerek hemen Global Trend birdeki yayıncımıza girerek bunu örneklendirebilirim. Burada limon, dondurma, elmas, ninja cini ve ninja jet, ninja bulunuyor.
Bunlar bir limon, on limon, yüz limon, bin limon ve on bin limon olarak artan şeyler. Peki bu limonları ben nasıl kazanabilirim? Daha doğrusu nasıl alabilirim? Ee, sağ üstte öncelikle almayı gösterelim. Sağ üstte bulunan profil fotoğrafınıza tıklayarak ya da solda bulunan limon al seçeneğinize tıklayarak limon al seçeneğinize basıyorsunuz. Burada en düşükten çok yükseğe kadar bir sürü limon bakiyesi alma seçeneği bulunuyor. Ve bunlar basit alma şekil, e, satın alma yöntemleriyle alınabilecek şeyler. Peki bir diğer bağış atma sistemi. Bu bağış atma sistemi nedir? İlk duyduğumda ben de çok şaşırmıştım. Ücretsiz bir şekilde başka bir yayıncıya bağış atabiliyorsunuz. Peki bu nasıl mı oluyor? Dlive uygulamasına mobilden giriş yaptığınız zaman size video izleyerek limon kazanma fırsatı sunuyor. Her izlediğiniz video sıfır nokta bir limon bakiyesi olarak hesabınıza ekleniyor. Günde beş tane video izleme sınırınız var. Buna az diyen arkadaşlarımız elbette olabilir. Onlara da şu soruyu yöneltmek isterim. Başka hangi platformda ücretsiz bir şekilde başka bir yayıncıya destekte bulunabiliyorsunuz? Bu sorunun üzerinde düşündüğünüzde Dlive'ın bu sisteminin çok ince ve bir o kadar da kaliteli bir düşünce olduğunu anlayabileceksiniz. Bu videomda size Dlive'ı kısa ve öz bir biçimde anlatmaya çalıştım. Size bir nebze olsun yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videom hoşunuza gittiyse ve bu çocuktan olur diyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.